Kumeyl bin Ziyad şöyle söylemekte. Günlerden bir gün mevlam Hazreti Ali ve ashabından bir grupla birlikte Basra şehri mescidinde oturuyorduk. Hazreti Ali'den her sağlam iş o gecede kararlaştırılır ayetinin manası hakkında sorulması üzerine İmam şöyle buyurdu. O gece Şaban ayının on beşinci gecesidir. Ali'nin canı elinde olan Allah'a andolsun ki, her kulun yıl sonuna kadar başından geçecek olan iyi ve kötü işlerin tümü Şaban ayının on beşinci gecesinde taksim edilir. Kim bu geceyi ibadetle ihya eder ve Hazreti Hızır duasını okursa, kesinlikle onun duası kabul olur. Kumeyl şöyle devam etmekte. Daha sonra Hazreti Ali evine döndü. Ben de geceleyin evine gidip kapısını çaldım. Beni görünce, niçin geldin dedi. Cevabında, Hazreti Hızır'ın duasını istemek için huzuruna geldim dedim. İmam, otur diye buyurdu. Daha sonra bana hitaben şöyle buyurdu. Ey Kumeyl! Bu duayı ezberlediğinde her cuma gecesinde, olmazsa ayda bir kere, o da olmazsa yılda bir kere, o da olmazsa ömründe bir defa bu duayı oku. Onu okuman işlerinde sana kifayet edecektir. Allah sana yardım edecek, rızkın artacak ve de Allah'ın mağfiretinden ayrı düşmeyeceksin. Ey Kumeyl! Uzun bir zaman bizimle birlikte olman ve yapmış olduğun hizmetler seni böyle büyük bir nimet ve kerametle yüceltmeme sebep oldu. Sonra da yaz diye buyurdu ve bu duayı bana aktardı. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ım, senin her şeyi kaplayan rahmetin hakkına, kendisiyle her şeye üstün geldiğin, karşısında her şeyin boyun eğdiği ve her şeyin ram olduğu gücün hakkına, her şeye galip geldiğin ceberutun hakkına, önünde hiçbir şeyin duramadığı izzetin hakkına ve her şeyi dolduran azametin hakkına, her şeye üstün gelen saltanatın hakkına, her şeyin fani olmasından sonra baki kalacak veçhin hakkına, her şeyin temellerini dolduran isimlerin hakkına, her şeyi ihata eden ilmin hakkına ve her şeyi aydınlatan cemalinin nuru hakkına senden niyaz ederim. Ey nur, ey Kuddüs, ey ilklerin ilki ve ey ahirlerin ahiri! Allah'ım, benim ismet perdesini yırtan günahlarımı bağışla. Allah'ım, bedbahtlıklara yol açan günahlarımı bağışla. Allah'ım, nimetleri değiştiren günahlarımı bağışla. Allah'ım, duanın icabetini önleyen günahlarımı bağışla. Allah'ım, belanın inmesine sebebiyet veren günahlarımı bağışla. Allah'ım, işlediğim bütün günahları ve yaptığım bütün hataları bağışla. Allah'ım, ben sana zikrinle yaklaşmak istiyorum. Seninle senden şefaat diliyorum. Cömertliğin hakkına beni kendine yaklaştırmanı ve şükrünü eda etmeyi bana nasip etmeni ve zikrini bana ilham etmeni istiyorum senden. Allah'ım, huzu, huşu ve zelil olmuş bir dille senden hatalarıma göz yummanı, bana merhametli davranmanı, beni verdiğine razı ve yetinen ve her durumda mütevazi kılmanı dilerim.
Allah'ım, ihtiyaç ve yoksulluğu şiddetli olan ve hacetini zorluklar anında kapına getiren, katında bulunanlara büyük rağbet olan kimsenin yalvarışı gibi sana yalvarırım. Allah'ım, senin saltanatın azimdir ve mekanın yücedir. Tedbirin gizlidir ve fermanın aşikar. Kahrın galip ve kudretin her yerde caridir. Ve senin hükümetinden kaçmak imkansızdır. Allah'ım, senden başka günahlarımı bağışlayacak, kabahatlerimi örtecek, kötü amelimi iyiye çevirecek birini bulamam. Senden başka ilah yoktur. Münezzehsin. Sana hamd ederim. Ben kendime zulmettim ve cahilliğim yüzünden itaatsizlik yaptım. Ve beni eskiden beri unutmadığından ve bana lütuf ve ihsanından dolayı rahatladım ve korkmadan sana isyan ettim. Allah'ım, Mevlam, nice kötülüklerimin üzerini örttün, nice belaları benden geri çevirdin, nice hatalardan korudun beni, hoşa gitmeyen şeyleri uzaklaştırdın. Layık olmadığım nice güzel övgüleri benim için yaydın. Allah'ım, belam büyümüş, halimin kötülüğü haddi aşmış, amellerim beni aciz bırakmış, tutku zincirlerim beni çökertmiş, yerlere sermiş. Uzun arzularım beni menfaatimden alıkoyup hapsetmiş ve dünya beni boş şeylerle aldatmış. Ve nefs-i emmarem kendi cinayeti ve müsamahakarlığımla beni kandırmış. Ey Seyyidim, İzzetinin hakkına senden istiyorum ki amelimin kötülüğü duamın kabulünü önlemesin. Bildiğin gizli sırlarımı açarak beni rezil etme. Gizlice işlediğin kötü amelim ve davranışım, sürekli tefritim ve cahilliğim, nefsani isteklerim ve gafletimin çokluğu yüzünden beni cezalandırmada acele etme.
Allah'ım, İzzetin hakkını her durumda bana karşı merhametli ve bütün işlerimde rauf ol. Mabudum, Rabbim, senden başka kimim var ki ondan kötü durumumu gidermesini ve işlerime nezaret etmesini isteyebilir? Mabudum, Mevlam, sen bana hükmettin. Bense onlar hususunda nefsime uydum. Ve bu konuda düşmanımın günahları tezyin etmesinden korkmadım. Böylece beni istediği gibi aldattı. Ve alın yazısı da bu işte ona yardımcı oldu. İşte bu başıma gelenlerden dolayı bazı sınırları aştım ve bazı emirlerine karşı çıktım. Bütün bunlardan sana hamd etmek benim vazifemdir. Hakkımda yürütülen kaza ve kaderin ve beni yakalayan hükmün ve imtihanın karşısında gösterecek hiçbir mazeret ve bahanem yoktur. Ve şu anda sana yöneldim. Ey Rabbim! Kendimi ihmal edip işlediğim kusurlardan sonra özür dileyerek, pişman ve perişanlık içerisinde bağışlamanı ve mağfiret etmeni ümit ederek, tövbe edip tekrar sana yöneldim ve günahlarımı ikrar ve takrir ve itiraf ederek senin huzuruna geldim. İşlediğim günahlardan kaçacak bir mekan ve zor durumlarda sığınacak bir yer bulamıyorum. Mazeretimi kabul edip beni sonsuz rahmetine dahil etmenden başka ümidim yok. O halde mazeretimi kabul eyle Allah'ım. Perişanlığımın şiddetine acı. Zincirlerimden kurtar beni. Rabbim, bedenimin zayıf, derimin ince ve kemiklerimin hassas oluşuna acı. Ey yaratılışımı gerçekleştirip beni yad eden, beni terbiye edip iyilik ve rızık veren, bağışının başlangıcı ve bana yaptığın geçmiş iyiliklerin hürmetine beni affeyle.
Ey mabudum, ey seyyidim ve Rabbim! Vahdaniyetine inandıktan sonra, marifetin bütün kalbimi doldurduktan sonra, dilim zikrinle meşgul olduktan, muhabbetin içime işledikten, rububiyet makamına boyun eğerek, sadakatle günahlarımı itiraf edip, doğrulukla sana dua ettikten sonra, beni cehennem ateşiyle azap etmen görülüp inanılacak şey mi? Böyle bir şey senden uzaktır. Ve sen kendi yetiştirdiğin birisine zayi etmezsin. Yakınlaştırdığın birisini kendinden uzaklaştırmadığın gibi, barındırdığın birisini de kovmazsın. Veya yetiştirdiğin ve kendisine merhamet ettiğin kimseyi belalara teslim etmezsin. Sen bütün bunlardan yücesin. Keşke, keşke bir bilseydim ey seyyidim, mabudum ve Mevlam. Azametin karşısında secdeye düşen yüzlere, sadakatle vahdaniyetine şehadet eden ve şükrün için metheden dillere, ilahlığını gerçekten itiraf eden kalplere, senin marifetinle dolup taşan ve böylece huşuyla eğilen batınlara, cehennem ateşini musallat eder misin? Ve itaat etmek üzere mabetlere koşan ve günahını itiraf ettiği halde senden mağfiret dileyen uzuvları azaba düçar eder misin? Senin hakkında böyle düşünülemez. Senin fazl-ı keremin bize böyle tanıtılmamıştır. Ey kerem sahibi, ey Rab! Dünyanın azıcık bela ve cezası ve ondaki zorluklar karşısında benim tahammülsüzlüğümü sen biliyorsun. Halbuki dünyadaki bela ve zorlukların devamı az. Tahammülü kolay ve süresi kısadır. O halde nasıl tahammül edeyim ahiretteki belaya? Orada meydana gelecek büyük zorluk ve acılara. Halbuki o belanın müddeti uzun, kalışı süreklidir ve ehline bir hafifletme de olmaz. Çünkü bu azap, senin gazap, intikam ve hoşnutsuzluğundan kaynaklanır.
Bu ise göklerin ve yerin dayanamayacağı bir şey. Ey seyyidim, o zaman senin güçsüz, zelil, hakir, muhtaç ve biçare bir kulun olan ben nasıl dayanabilirim? Ey mabudum, Rabbim, Seyyidim ve ey Mevlam! Hangi şeyden dolayı sana şikayette bulunayım? Ve hangisi için ağlayıp sızlanayım ben? Azabın elem ve şiddetine mi? Yoksa belanın devamı ve süresinin uzunluğuna mı? Eğer bana ceza çektirmek için düşmanlarının yanında yer verirsen ve bela ehliyle beni bir araya toplarsan, beni dostların ve velilerinden ayırırsan, ey mabudum, ey seyyidim, Mevlam ve Rabbim, farzen azabına tahammül etsem bile, senin ayrılığına nasıl dayanabilirim? Diyelim ki ateşinin hararetine dayandım ama keremine nazar etmekten mahrum olmama nasıl sabredeyim? Yahut affını ümit ettiğim halde ateşe nasıl gireyim? İzzetin hakkına ey seyyidim ve Mevlam, sadakatle yemin ediyorum ki, eğer konuşmama izin verirsen, cehennem ehli arasındaki ümitliler gibi sürekli dergahına yönelip inlerim. Medet dileyenler gibi feryat edip yardım dilerim senden ve bir şeyini kaybedenler gibi ağlayıp sızlarım sana ve seni çağırıp, neredesin ey müminlerin velisi der dururum. Ey ariflerin en yüce arzusu, ey medet dileyenlerin imdadına yetişen, ey sadık kalplerin dostu ve ey alemlerin ilahı, ey mabudum, münezzehsin sen ve ben sana hamd ediyorum. Olacak şey mi? Sana karşı gelmesi yüzünden cehennemde tutulan ve günahından ötürü onun azabını tadan ve onun tabakaları arasında işlediği suç ve cinayetten dolayı hapsedilen Müslüman bir kulun sesini duyasın da affetmeyesin.
Oysa o kul rahmetine göz diken biri gibi inlemekte ve tevhid ehlinin diliyle seni çağırmakta ve rububiyet makamını vasıta ederek sana el açmada. Ey Mevlam! O senin önceden yaptığın merhametini umduğu halde nasıl azapta kalabilir? Ya da senin fazlı ve rahmetini ümid ettiği halde ateş nasıl yakabilir? Ya da sen onun sesini işittiğinde yerini gördüğün halde ateş nasıl yakabilir onu? Ya da sen onun zaaf ve güçsüzlüğünü bildiğin halde cehennemin alevleri onu nasıl kuşatabilir? Ya da sen onun sadakat ve doğruluğunu bildiğin halde cehennemin tabakaları arasında nasıl kıvranıp kalır? Ya da o seni ey Rabbim diye çağırırken cehennemin azap melekleri nasıl onu eziyet edebilir? Ya da cehennemden kurtulmak için senin fazl ve keremini dilediği halde onu nasıl orada bırakırsın? Sen münezzehsin. Hakkında bunlar düşünülemez. Senin fazlınla ilgili tanıtılan bunlar değildir. Senin müvahhid insanlara yaptığın ihsan ve iyiliklere benzeyen şeyler de değildir bunlar. Ve ben şüphesiz biliyorum ki, eğer inkarcılarına azabı hükmetmeseydin ve düşmanlarını ebedi azaba duçar etmeyi kararlaştırmasaydın, ateşi tamamıyla soğuk ve selamet ederdin. Onda hiç kimse yer almazdı. Ama sen isimleri mukaddes olansın. Cehennemi insanların ve cinlerin kafirleriyle doldurmaya ve düşmanları orada ebedi olarak tutmaya yemin etmişsin. Ve sen ey methi yüce olan, evvelden beri söylemiş ve sürekli olarak nimet verip kerem ve ihsanda bulunmuşsun. Buyurmuşsun ki, mümin olan bir kimse, fasık olan kimseyle bir olur mu? Hayır, onlar aynı olamazlar. Mabudum, seyidim, takdir ettiğin kudret hakkına ve hükmedip kesinlik kazandırdığın kaza ve kaderine ki, kime takdir etsen galip gelirsin. Bu gecede ve bu saatte bağışla.
Benim işlediğim bütün suçları ve günahları, gizlediğim bütün kötülükleri, yaptıktan sonra üzerini örttüğüm veya açığa çıkardığım, gizleyip veya aşikar ettiğim cahillikleri ve kiramel katibini kaydetmelerini emrettiğin kötülükleri bağışla. Öyle melekler ki, onları benim yaptığım amellerimi zapt edip korumakla görevlendirdin. Uzuvlarımla birlikte onları da bana gözetleyici yaptın ve kendin de bunların ardından gözetleyicim oldun. Hatta onlara ve gizli kalan şeylere bile şahit oldun. Rahmetinle gizledin ve fazlınla örttün onları. İndirdiğin her hayırdan ve gönderdiğin her ihsandan, yaydığın her iyilikten yahut dağıttığın her rızıktan, bağışladığın günahlardan veya kapattığın hatalardan nasibimi artırmanı diliyorum. Ey Rabbim, ey Rabbim, ey Rabbim, ey mabudum, ey Seyyidim, ey Mevlam ve ey sahibim, ey varlığımı elinde tutan, ey zorluk ve çaresizliğimi bilen, ey fakirlik ve yoksulluğumdan haberdar olan, ey Rabbim, ey Rabbim, ey Rabbim! Hakkın, kutsiyetin, en yüce sıfatın ve ismin hürmetine senden dileğim şudur. Gece ve gündüzden oluşan vakitlerimi zikrinle abat kıl ve beni kendi hizmetinde tut. Ve amellerimi kendi indinde makbul buyur. Öylesine ki artık bütün amellerim ve zikirlerim tek zikir şekline dönüşsün. Ve bütün hallerim senin hizmetinde geçsin. Ey Seyyidim, ey güvenip dayandığım ve ey kendisine hallerimi arz ettiğim, ey Rabbim, ey Rabbim, ey Rabbim. Uzuvlarımı hizmetin için güçlendir ve sana yönelmemde kalbime güç ve sebat ver. Senden korkmada ve hizmetini sürdürmede bana öylesine bir ciddiyet ver ki, yarış meydanlarında sana doğru koşayım ve mücadele verenler arasında sana doğru hız alayım ve gönüller arasında senin yakınlığına gönül vereyim ve ihlaslılar gibi yakınlaşayım sana ve yakin ehlinin korktuğu gibi korkayım senden ve indinde müminlerle birleşeyim.
Allah'ım, bana kötülük yapmak isteyenin hakkını sen ver. Bana tuzak kuran kimseye tuzak kur. Beni yanında en iyi pay alan ve sana göre en yakın makama sahip olan ve sana hususi yakınlığı olan kullarından eyle. Gerçekten bunlara erişmek ancak senin lütuf ve kereminle gerçekleşebilir. Cömertliğin hakkına cömert davran ve yüceliğin hakkına teveccüh eyle bana. Rahmetin hakkına koru beni ve dilimi zikrine alıştır ve kalbimi kendi muhabbetine tutsak kıl. Dualarımı iyi bir şekilde kabul etmekle beni minnettar eyle. Yanılgılarımdan geç ve hatalarımı bağışla. Muhakkak ki sen kullarının sana ibadet etmelerine hükmettin. Sana dua etmelerini emredip, kabul etmeyi taahhüt ettin. O halde ey Rabbim, yüzümü sana çevirdim ve ellerimi sana açtım. İzzetin hakkına duamı kabul eyle ve arzularıma ulaştır beni. Fazlın ve kereminden ümidimi kesme. İnsan ve cinlerden oluşan düşmanlarımdan koru beni. Ey çabuk razı olan! Duadan başka bir şeye sahip değilim. Bağışla beni. Muhakkak ki sen her istediğini yaparsın. Ey ismi deva, zikri şifa ve itaati zenginlik olan, sermayesi ümit ve silahı ağlamak olan bana merhamet eyle. Ey nimetleri tamamlayıp yayan, ey zorlukları defeden, ey karanlıklarda dehşete kapılanların nuru, ey öğretilmeden bilen, Muhammed'e ve Ali Muhammed'e rahmet et ve bana da sana yakıştığı şekilde muamele et. Allah'ın rahmeti peygamberine ve onun soyundan gelen mübarek imamlara olsun ve Allah'ın sonsuz selamı onların üzerine olsun. Yakın medyaya abone olmayı unutmayın.